Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine yelek için çok güzel bir örnek paylaşıyorum arkadaşlar. Modelimiz hafif delikli. Örülüşü de son derece kolay arkadaşlar. 6 sırada oluşan bir örnek. Arka yüzü bu şekilde. Bundan dediğim gibi çok güzel yelekler yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler. Yapımında şöyle çok kalın olmayan bir ip kullandım. Buna uygun olarak da 3 numaralı şiş kullandım arkadaşlar. Ama her iple yapabilirsiniz. Angora iple de yapabilirsiniz. Kalın iple de. Modelimize başlamadan önce kanalıma bana abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Kanalım henüz yeni gördüğünüz gibi. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle ilmeklerimi attım. Lastik yapmadan bunun üzerine başlıyorum. Siz altına istediğiniz bir lastiği yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane kenar ilmeği, sonrasında iki tane ters, 5 tane örneğimiz için yine iki ters, yine 5 tane örneğimiz için kıyıda iki ters ve bir tane de kenar ilmeği olacak şekilde ilmekleri ayarlıyorsunuz. Şimdi bu birinci sıramız. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğini şöyle ördüm. Sıradaki iki ilmeği ters örüyorum. 1, 2. Daha sonra sıradaki iki ilmeği, bakın şu iki ilmeğimizi sağ tarafa doğru kesiyorum. Kestikten sonra bir tane arttırıyorum, dolama yapıyorum. Bir tane ters örüyorum. Tekrar bir tane arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeği sol tarafa doğru kesiyorum. Arada iki tane ters, bir örneğimizi koyduk. İki örnek üzerine gösteriyorum modelimi. Şimdi şuradaki 5 ilmeğimin yine ilk ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Arada bir dolama yapıyorum. Bir tane ters örüyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum. Sol tarafa doğru iki ilmeği birlikte kesiyorum. Kıyıda iki tane ters ve kenar ilmeği. Birinci sıramız bu şekilde. 6 sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramız, örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz. Daha sonra iki tane ters.
Bir düz, iki ters, yine ortadaki ters örgülerimizi arka yüzünde düz ördüm. Şimdi diğerinde yine 5 ilmeğimizin ikisini ters, ortadakini düz, yine ikisini ters örüyorum ve iki tane de kenar ilmeğimde düz örüp sırayı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzünde de yine bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi düzü düz, tersi ters örüyoruz. Üçüncü sıramız. Şimdi dördüncü sıramızda arka yüzünden yine düzü düz, tersi ters örüyoruz. Sıramı tamamladım. Dördüncü sıramız bu şekilde. Şimdi beşinci sıradayız. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters örüyorum. Buradaki şimdi 5 ilmeğimiz var arkadaşlar. İki tersten sonra bir tane dolama yapıyorum. Sıradaki iki ilmeği sol tarafa doğru birlikte kesiyorum. Arada bir tane ters örüyorum. Daha sonra sıradaki iki ilmeğimizin yönünü çeviriyorum. Benim elime göre yönü ters burada arkadaşlar. Çevirdikten sonra bu iki ilmeğimi sağ tarafa doğru kesiyorum.
Bu şekilde içe doğru kapattık. Burada şimdi bir tane yine dolama yapıyorum. Arada iki tane ters örgümü örüyorum. Tekrar diğer örneğimizde bir dolama, sol tarafa doğru iki ilmeği kesiyorum. Arada bir ters, iki ilmeğimin yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. Yine bir tane dolama yapıp iki ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. 5. sırada bu şekilde örneği içe doğru kapattık. Şimdi bu 6. sıramız ve son sırası örneğimizin. Burada da yine düzü düz, iki düz ördüm. İki tane ters örüyorum. Şu ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Yine iki ters, ortadaki ters örgülerimizi arkadan düz ördüm. İki tane ters, bir tane düz, yine iki ters, kıyıda iki düz ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örneğimiz tamamen çıktı arkadaşlar. Birlikte bir kez daha kuralım. Sonrasında çok rahat yapabilirsiniz. Şimdi şu ilk sırayı tekrar yapıyoruz. Kenar ilmeğini alıyorum. İki tane ters. Daha sonra sıradaki bakın şu iki ilmeğimiz var. Onların yönünü şöyle çevirdim düzgün olması için. Ve bu iki ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorum. Arada bir doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Yine bir dolayıp bu defa şu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. İki tane ters örüyorum. Diğer örneğe geçiyorum. İki ilmeğimi çevirdim ve sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir doluyorum, bir ters, bir doluyorum. Sol tarafa doğru iki ilmeği kesiyorum. İki tane kenar ilmeği ve kıyıdakini örüp tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar.
Videomun başında zaten göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.